Herkese selamlar gençler. üç güzel sorunun yirmi üçüncüsündeyiz. yirmi iki taneyi bitirmişiz. yirmi üçüncüsündeyiz. Demek ki her birinde üç tane soru çözdüğümüzü düşünürsek arkadaşlar altmış dokuz soru oluyor. Bununla beraber yetmiş soruya dayanmış oluyoruz. Bu yetmiş tane soru, yani şu ana kadar çözdüğüm soruların tamamı çok güzel sorular. Adı üstünde üç güzel soru. Hiçbiri başlangıç seviyesi soru değil arkadaşlar. Orta ve ileri düzeydeki sorular ve tam sınav ayarındaki sorulardan bahsetmiş oluyoruz. Eğer ilk defa görüyorsanız arkadaşlar mutlaka serinin başından alın, bu soruları çözmeden sınava girmeyin. Bu sorular size çok şey katacaktır arkadaşlar. Yani siz bu kadar sorunun, yani bu kadar kaliteli sorunun bir arada bulunduğu e, bir kaynağı aynı anda bulamazsınız. Ama biz çeşitli kaynaklardan faydalanarak onların en güzel sorularını arkadaşlar burada gösteriyoruz ve sizler için çözümünü yapıyoruz. Onun için bu seri sizin için çok çok önemlidir arkadaşlar. Bu seriye, e, yani bu serinin sorularını e, hangi konulardan alıyoruz? Yani genellikle nereden seçiyoruz derseniz arkadaşlar, genellikle arkadaşlar şu ana kadar kontrol ettiğim zaman bakınca Ö D F üç kitabının konularının içerisinden seçmişiz. Yani şu kitap arkadaşlar, bu sorular ve bu soruların, bu sorulara benzer sorular ve bu soruların daha ileri seviyesindeki sorular arkadaşlar çok rahat bir şekilde çözebilmek ve öğrenmek istiyorsanız, eğer çok detaylı bir konu anlatımı dinlemek istiyorsanız Ö D F üç kitabından faydalanacaksınız. plus nokta mikail hoca nokta com sitesini e, ziyaret ederek e, inceleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu konular o kadar detaylı şekilde işlendi ki her konu ortalama arkadaşlar sekiz on saat anlatıldı ve her konudan ortalama iki yüz elli üç yüz tane soru çözüldü. Sadece trigonometriden beş yüz yetmiş yedi tane soru çözmüşüm arkadaşlar. Onun için çok detaylı bir şekilde öğrenip de bu gibi soruların daha fazlasını görmek istiyorsanız kitaptan faydalanabilirsiniz ve siteyi, altta adresi yazan siteyi arkadaşlar ziyaret edip tanıyabilirsiniz, tamam mı? Şimdi üç tane çok güzel geometri, şey, trigonometri sorusu çözeceğim arkadaşlar ve üç güzel soru dediğim gibi sınava kadar devam edecek. Hadi gelin başlayalım. Evet, ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. Güzel bir soru. Şöyle biraz büyütelim bunu. Şimdi bakın, ilk soruda bize bir tane kare vermiş burada. Bu karede B F eşittir üç çarpı A F, E B eşittir üç çarpı E C demiş. Olduğuna göre tanjant alfa kaçtır diyor arkadaşlar bize. Şimdi şöyle konuşalım. Bakın burası alfa ya. Şuraya da alfa diyeyim ben. Şuraya da beta diyeyim arkadaşlar. Tamam. Şu açıya baktığınız zaman bu açı ne olacaktır? Alfa artı beta olacaktır. Peki bunu yazdıktan sonra bize ne demiş? Yukarıda oranlar vermiş. B F eşittir üç tane A F'ye demiş. Daha sonra E B eşittir üç tane E C'ye demiş. Mesela siz buraya bir derseniz arkadaşlar şuraya üç diyeceksiniz. Buraya e, bir dediğiniz takdirde şuraya üç diyeceksiniz. Ha bir K üç K da diyebilirsiniz. Fark etmez. Söz konusu oranlamak olduğu için K demeye burada ihtiyaç yoktur. Ama alışkın olduğunuz bir şekil varsa işte buraya işte bir x, buraya üç x, buraya bir x, buraya üç x diyebilirsiniz. Fark etmez, tamam mı?
Pekala, tanjant alfayı soruyor bizden. Şimdi bu tanjant alfa artı beta nedir? Bak tanjant, şöyle yazıyorum, dikkat edin. Tanjant alfa artı beta dediğiniz arkadaşlar nedir? Bunun açılımını yapmadan önce önce değerine bir bakalım. Bak şu karşısı bunun dört, komşusu üç. dört bölü üçtür. Peki tanjant alfa artı beta'nın açılımına baktığınız takdirde nedir? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta, değil mi? Bu neymiş? dört bölü üçmüş. Peki buradan tanjant beta. Tanjant beta'ya baktığınız takdirde bakın şu tanjant beta şu üçgenden, şu maviyle çizdiğim üçgen var ya, peki beta karşı üç komşu dört. üç bölü dörttür gördüğünüz gibi tanjant beta. O zaman yazıyorsunuz üç bölü dört artı tanjant alfa artı pardon tanjant alfa artı üç bölü dört bölü bir eksi tanjant alfa çarpı üç bölü dört dediniz. Eşittir dört bölü üç. Buradan içler dışlar çarpımı yapacağız. İçler dışlar çarpımı yaptığımız takdirde şöyle olacak. üç tanjant alfa artı dokuz bölü dört eşittir dört eksi üç tanjant alfa olur. Yani dört ile bunu çarptığınız zaman dört eksi üç tanjant alfa kalır. Çünkü paydadaki dört ile şu çarptığınız dört götürür. Bunu bu tarafa attığınız takdirde altı tanjant alfa, altı tanjant alfa eşittir dört eksi dokuz bölü dört diyeceğim. Buradan altı tanjant alfa eşittir on altıdan dokuz çıktı, yedi bölü dört olacak ve altı buraya bölü olarak geçerse tanjant alfa yedi bölü yirmi dört yapacaktır. Yani cevabınız yedi bölü yirmi dört olur. Tamam mı? Bu birdi. Bu bir. Şimdi gelelim ikinci soruya. Evet, bu da güzel bir sorudur. Çok dikkatli çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilinmeni, bilinmeyenleri düzgün vermeniz gerekiyor. Bu arada şunu da hatırlatayım size. Arkadaşlar bakın, benden önce kesinlikle, kesinlikle bunları çözmeniz gerekiyor. Çözmeye çalışmanız gerekiyor. Çözmeniz gerekiyor demeyeyim, çözmeye çalışmanız gerekiyor. Yani ezbere dinlerseniz bir şey katmayabilir size. Çünkü burası bir konu anlatım kısmı değil arkadaşlar. Üç güzel soru biliyorsunuz. Soru çözüyoruz sadece burada. Sizin güzel sorularla karşılaşmanızı istiyoruz. Bu sebepten dolayı da önceden bir çaba gösterip çözmeye çalışırsanız sizin için çok çok daha faydalı olacaktır. Ha, işin sonunda çözseniz de çözemeseniz de mutlaka benden dinleyin. O ayrı bir mevzu. Ama benden önce mutlaka bir çaba göstermeniz gerekiyor. Maksimum faydayı sağlayabilmeniz için. Tamam mı? Peki gelin. Bak burada açılımını yapacağız arkadaşlar. Şu açılımı yaptığınız takdirde nedir? Tanjant x artı tanjant kırk beş, tanjantın toplam formülünün açılımı. bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant x. Peki daha sonra eksi. Burası tan kırk beş eksi tan x bölü bir artı tan kırk beş çarpı tan x dediniz, tamam mı? Bu eşitmiş iki tanjant otuz altıya. Peki şimdi şöyle diyelim isterseniz. Bakın Tanjant x dediğimiz ifadeye bir harf verelim biz. Daha rahat işlem yapabilmek için. Tanjant x, tanjant x ne olsun? Şuraya yazalım. Tanjant x eşittir a olsun. A olsun. Peki a olacaksa şayet biz buraya yazdığımız takdirde bak a artı tanjant kırk beş birdir bölü bir eksi a artı burası da bir eksi a bölü bir artı a. Tanjant kırk beşlerin yerine de bir yazmış oluyorsunuz. Eşittir iki tanjant otuz altı. Peki şimdi burada ne yapmanız lazım? Payda eşitleyeceksiniz. Yani bunu bir artı a ile bunu bir eksi a ile genişletiyorsunuz. Yukarısı ne olacaktır? bir artı a'nın karesi ya da a artı birin karesi artı şurası ne olacaktır? bir eksi a'nın karesi. Aşağıda ne var? birin karesi eksi a'nın karesi, iki kare farkından değil mi? birin karesi eksi a'nın karesi eşittir iki tanjant otuz altı diyeceksiniz. Peki bunu açtığımız zaman a artı birin karesini açalım. Nedir? A kare artı iki a artı bir, bir eksi iki a artı a kare bölü bir eksi a kare. Şu iki a'lar birbirini götürür. Burası iki a kare. iki a kare. Aa çok özür. Arada eksi varmış arkadaşlar. Çok özür. Şurada eksi var. Eksi var. Şurada eksi var. Tamam mı? Şöyle eksi var dedik. Tamam. Burada eksi varsa o zaman şunu şu şekilde yazmam gerekiyor. Şu götürenler götürmesin. Şu işaretler ne olacak? Bu işaretler şu şekilde olacak arkadaşlar. Eksi içeriye dağıldığı takdirde bakın şurası a kare artı iki a artı bir. Şu eksi içeriye dağılırsa şöyle. Eksi bir, yani eksi şöyle yazayım önce. bir eksi iki a artı a kare değil mi? Şu eksi içeriye dağılırsa bu eksi içeriye dağıldığı takdirde şöyle olacak. Dağıtılmış halini yazayım ben. Şu eksi geldi. Şuraya artı geldi. Şuraya tekrardan eksi geldi. Bölü burası da bir eksi a kare olmuştu. Tamam. Şu a kareler birbirini götürür. Birler de birbirini götürür. Yukarısı kaç yapar? dört a bölü bir eksi a kare olacaktır. Burası da iki tanjant otuz altı. Bak şu iki ile şu dört sadeleşirse ne yapar? iki a bölü bir eksi a kare eşittir tanjant otuz altı. Peki siz neye a demiştiniz? Tanjant x'e. Bak şimdi buradan ne çıkıyor? Sürpriz. iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. Bu neyin açılımıdır? Bu neyin açılımı biliyorsunuz? Bu tanjant iki x'in açılımı, yarım açı formülünden. İşte bunun farkına varmanız gerekiyor. Bu da neye eşitmiş? Tanjant otuz altıya. O zaman iki x buradan otuz altıdır. X buradan kaçtır? on sekizdir diyeceksiniz. Çok çok güzel bir sorudur arkadaşlar, tamam mı? Pekala, üç numara buydu. Şimdi gelin, pardon iki numara buydu. üç numaraya geçelim. Evet, son sorudayız arkadaşlar. Bak bu da güzel bir sorudur. Çok iyi dinleyin şimdi beni. Şimdi sin kare yirmi dört eksi sin kare altı eşittir bir bölü iki çarpı cos x. Denklemini sağlayan en küçük pozitif x açısı kaç derecedir diyor. Şimdi bunu iki kare farkına göre açarsak ne olur? Sin yirmi dört eksi sin altı çarpı sin yirmi dört artı sin altı.
eşittir bir bölü iki çarpı cos x. Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz. Buradan sonra ne olacak? Arkadaşlar buradan sonra bir yöntem vermem gerekiyor size. Öncesinde kullanıyorduk. Bundan beş altı yıl önce zannedersem dönüşüm formülleri diye formüller vardı. O formüller arkadaşlar bizim için hani soruların içerisinde çok sıklıkla karşımıza çıkmasa da öyle kilit noktalarda bazen işimize yarıyor ki tavsiyem bilmeniz arkadaşlar, bir şey kaybetmezsiniz. Yani e, hele de trigonometri gibi bir dersse arkadaşlar, tamam çok fazla şu ana kadar trigonometrinin sorularına baktığınız zaman aşırı zor, çok kasıntı soruları gelmemiş ama gelebilir. Yani biz bunun garantisini veremeyiz. Yani bunu bilmek size zarar getirmez, fayda getirir. Onun için ben burada bir takım dört tane formül var. O dört tane formülü vereceğim. Hatırlatma kağıdınıza yazın arkadaşlar. Sınavdan önce bir tekrar edersiniz sadece. Tamam mı? Karşınıza geldiği zaman yani bu şekilde arasında artı ya da eksi olan sinüsleri çarpma haline çevirebilmek nasıl olur? Ya da arasında artı ya da eksi olan kosinüsleri çarpma haline çevirebilmek nasıl olur? Ondan bahsetmiş olacağım. Bakın şimdi şöyle. Şimdi sinüs A artı sinüs B. Bir bunu yazacağım. Sinüs A eksi sinüs B. Bir bunu yazacağım. Kosinüs A artı kosinüs B. Bir bunu yazacağım. Kosinüs A eksi kosinüs B. Bir de bunu yazacağım. Şimdi bakın. Başlarında bak şurada iki var. Şurada iki var. Burada iki var. Burada eksi var. Tamam mı? Şimdi ben şu şekilde ezberlemiştim. Ta öğrencilik yıllarımdan. Şimdi şöyle demiştim bak. Sin kos. Bak sin kos. Sin kos. Sin kos. Sin kos, sin kos. Şurası kos kos, sin sin. Tamam mı bak? iki, iki, iki. Kosinüs A eksi B'de başta iki var. Sin kos, sin kos, kos kos, sin sin. Peki buraya ne yazacağım? Şu boşluklara ne yazacağım? Şimdi burada artı var ya, açılarda A ve B ya. Şimdi artı olduğu için ilk başta A artı B bölü iki. Sonra A eksi B bölü iki. Eksi varsa A eksi B bölü iki. Sonra A artı B bölü iki diyeceğim. Tamam mı? Daha sonra bak şunu biraz daha bu tarafa şöyle yazayım. Kosinüs. Şöyle yazayım. Kosinüs. Şimdi arada artı varsa ilk başta A artı B bölü iki, sonra A eksi B bölü iki. Bak arada eksi varsa ilk başta A eksi B bölü iki, A eksi B bölü iki, sonra A artı B bölü iki. Yani hangi işaret varsa onu uyguluyorsunuz. Yani toplayıp ikiye bölmek ya da çıkartıp ikiye bölmek. Ee, hangisi, e, hangi işaret varsa toplayıp ikiye bölmek mi, çıkartıp ikiye bölmek mi? Oradaki işarete göre karar veriyorsunuz. Sinüsten başlıyorsunuz. Sinüs A artı sinüs B, sinüs A eksi sinüs B. Sonra kosinüs. Kosinüs A artı kosinüs B, kosinüs A eksi kosinüs B. Bu toplanan ya da çıkarılan sinüs ve kosinüsleri çarpmaya döndürme formülüdür aslında burası. Şimdi buraya baktığınız zaman bakın. Şimdi burası ne olacak? iki çarpı sinüs toplamlarının yarısı, şey farklarının yarısı. yirmi dörtten altıyı çıkarttığım takdirde ne yapar? on sekiz. ikiye böldüm dokuz. Topla Kosinüs topla otuz. ikiye böldün on beş. Peki şimdi şuna gelelim. iki çarpı sinüs toplamlarının yarısı on beş. Farklarının yarısı kosinüs dokuz. Tamam mı? Peki bu da bir bölü iki çarpı kosinüs x. Şimdi, şimdi şu iki, bak bunu, bunu ve şu kosinüsü alalım. iki çarpı sin dokuz, kos dokuz. Bir de bu ikiyi, bunu ve bunu alalım. iki çarpı sin on beş, sin on beş, kos on beş diyeceğim. Tamam mı? Peki burası ne demektir? Yarım açı formülünden sinüs on sekizin açılımıdır. Bu da yarım açı formülünden sinüs otuzun açılımıdır. bir bölü iki çarpı kosinüs x dedim. Bak sinüs on sekiz dursun. Sinüs on sekiz dursun. on sekizi yazdım. Kosinüs otuz dediğimde ne demektir? bir bölü iki demektir. Eşittir bir bölü iki çarpı kosinüs x dedik. Şimdi buradan bir bölü ikiler birbirini götürür. Kosinüs x sinüs on sekize eşitse kosinüsü, bak buradaki sinüsü kosinüse çevireceksem sinüs on sekizin yerine ya da sinüsü kosinüse çevireceksem sinüs on sekizin yerine kosinüs yetmiş iki yazabilirsiniz. Kosinüs x'e eşittir ve x buradan kaçtır? yetmiş ikidir dersiniz. Anlaşıldı mı? En küçük açı yetmiş iki olacaktır. Cevabınız Edirne olur arkadaşlar. Şimdi bu formüller önceden dönüşüm formülü diye geçiyordu arkadaşlar. Toplanan ya da çıkarılan sinüsler ve kosinüslerin çarpma haline döndürebilmesiyle alakalı bir durumdu. Ha, bu, bu şekilde bir soru sorulur mu? Şöyle söyleyeyim. Sorulsa da bu formülden yapmamızı istemeyerek sorulur arkadaşlar. Ama siz bunu bildiğiniz takdirde çok daha rahat ve kendinize güveniniz olacaktır. Yani zararı gelmez. Bilmeniz sizin için faydalıdır. Hatırlatma kağıdınıza yazın arkadaşlar. Sınavdan önce tekrar edeceğiniz bilgilerin arasında bu da olsun derim ben. Bunu öneririm. Tamam mı arkadaşlar? Evet. üç güzel soru yirmi üçün sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Mutlaka beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sorular ve bu soruların daha ötesinde sorularla karşılaşmak ve bunlarla daha rahat haşır neşir olabilmek istiyorsanız arkadaşlar, burada sizin için en faydalı sistem plus nokta mikail hoca nokta com sitesinden kullandığınız Ö D F üç setleridir. Çünkü oralarda muazzam şekilde bu anlatılmış oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.